Bitti diyorum kendime, bu aşk bitti. Düşünmüyorum onu. Aklıma gelmiyor artık. Özlemiyorum sevgi dolu sözlerini. Özlemiyorum aşkla bakan gözlerini. Özlemiyor ellerim hiç ellerini. Bitti diyorum kendime, bu aşk bitti. O özlem dolu geceler bitti. Tüm hayallerim onunla birlikte gitti. Düşlerim yerlere serildi. Belki de gerçek bir aşk değildi. Bitti diyorum kendime, bu aşk bitti. Bütün kederlerim birer birer silindi. Diyorum yüzüme mutluluğun rengi geldi. Tüm acılarım onunla gitti. Onu seven kalbim artık çok değişti. Bitti diyorum kendime, bu aşk bitti. Sürekli içimde yaşayan bir dertti. Attım denize içimdeki bütün hüzünleri. Serdim yüreğime yeniden tomurcuk gülleri. Sanki yeniden buldum kendimi. Bitti diyorum kendime, bu aşk bitti. Kendime derken bu aşk bitti. Neden uyandığımda buluyorum yastığımda yaş izlerimi? Neden kalbimde taşıyorum aşkının izlerini? Diyorum da neden hala yazıyorum ben bu şiirleri? Bitti diyorum kendime, bu aşk bitti. Bittiyse bu aşk dediğim gibi, neden inandırmaya çalışıyorum bittiğine beni? Neden silemiyorum gözlerimden gözlerini? Neden anlıyorum kandırdığımı kendimi?